İlke ve devrimlerine bağlı aydınlarına Eğitim İş Antalya Şubesi olarak verdiğimiz 10 sevgili öğretmenlerimiz, değerli misafirlerimiz. Onlar öğrencilerinin gülüşüne düşen ilk cemreydi.
İzmir'in dağlarında oturdum kaldım. İzmir'in dağlarında oturdum kaldım. Şehit olanları deftere yazdım. Şehit olanları deftere yazdım. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa.
Hepinize bu sendikanın üyesi olduğunuz için, bir bileşen olduğunuz için çok teşekkür ediyorum. Yakinen takip ediyorum. Zira benim eşim de bir eğitim işi üyesi. Yani ben de bundan dolayı mutluluk duyuyorum. Evet, hepinize çok teşekkür ediyorum. Bu Atatürk Onur Ödülünü layık gördüğünüz ve benim de aynı yıllarda üniversite öğrencisi, talebesi İstanbul'da beraber olduğum Sinan Meydan Hocama çok teşekkür ediyorum. Çok doğru bir karar vermişsiniz. Çok teşekkür ediyorum.
İlk ödülü Sayın Mustafa Akaydın'a vermiştik. Buradan tekrar kendisini anmak isterim. İkinci ödül rahmetle anıyorum. Yine bir tarihçi Sayın Turgut Özakman'a vermiştik. Neden dolayı? Cumhuriyeti gençlere anlattığı için. Üçüncü ödülü Sayın Birgül Ayman Güler'e vermiştik. O da biliyorsunuz mecliste Türkiye Cumhuriyeti'ni kuran halka Türk milleti denir demişti. Biz bu sözden hiç dönmedik. Türkiye Cumhuriyeti'ni kuran halka Türk milleti denir diyoruz. Sonra yine bu anlamda çalışmalar yapan şairlerimize, yazarlarımıza, program yapımcılarımıza ödüllerimizi vere geldik. Yine en son yine içimize sine sine hak eden birisi Sayın Sinan Meydan'a bu ödülü veriyor olmaktan da gurur duyuyoruz. Ben Eğitim İş Antalya Şube Başkanı'nın 6 yıl şube başkanlığını yaptım ve hep gururla Antalya Şube Başkanı olduğumu söylüyorum. Genel başkanlıklar, makamlar bir tarafta kalır ama Antalya'ya verdiğiniz katkılar ve vereceğiniz katkılar hiç unutulmaz.
Bu dönemde Atatürkçü olmak çok değerlidir, çok kıymetlidir. Yani bir karşı devrim süreci yaşanırken o karşı devrim sürecine karşı dimdik ayakta durabilmek çok değerlidir, çok önemlidir. Bunu yaptı Eğitim İş.
Onun için bu ödülün değeri iki kat daha artıyor benim için. O bakımdan gerçekten hayatım boyunca unutamayacağım bir onurla onurlandırdınız beni. Bu onur ödülüne beni layık gören sizlere çok teşekkür ediyorum. Ve her yerde ifade ettiğim gibi ben Eğitim İş Sendikası'na <laughs> üye değilim. Öğretmenlik yaptım aslında. 10 yıllık bir öğretmenlik geçmişim var. Belki ödülü anlamlı kılan nedenlerden bir tanesi de bu olsa gerek. Fakat bir eğitim iş gönüllüsüyüm. Yani bunu her zaman söylüyorum. Hem Kadem Bey'e söylüyorum, hem eğitim iş yöneticilerine söylüyorum, hem eğitim işli öğretmen arkadaşlara söylüyorum. Her yerde bir eğitim iş gönüllüsü olarak Sinan Meydan yanınızda. Onu da buradan bütün eğitim iş camiasına deklare edelim, açıklayalım.